1979'da hangi ülkedeki bir fabrika işçisi yavaşlayan bir robotun işini yapmaya gönderilmiş, robottan darbe almış ve bir robot tarafından öldürülen ilk insan olarak Guinness Dünya Rekorlarına girmiştir? A. İsviçre, B. Japonya, C. Güney Kore, D. ABD.
Hmm.
Senin dünyana, senin iş hayatına hiç, evet, bayağı kapsayan, onun içinde olan bir soru Gökhan.
Evet. Güzel bir soru.
Tam senlik bir soru.
Evet. Yani şöyle hani şimdi bir robottan darbe alması için aslında hani zannediyorum daha büyükçe bir sistemin içerisinde bir şey yapıyor olmasını bekliyorum. Orada da aklıma şey geliyor. Yani bir araba üretimi olabilir, büyük bir tesiste bir üretim falan oluyor olabilir. Almanya olsaydı direkt Almanya diyecektim buna. Ama Almanya yok.
Almanya robotikte daha mı ileri o anlamda mı? Neden Almanya'yı önceledin?
Evet, yani Almanya'da özellikle bu hani Endüstri 4.0 da onların daha böyle ön ayak olduğu bir şey. Almanya'da robot işte makine teknolojisi falan iyidir. Onunla bilinir aslında. Yani muhtemelen dünyadaki birçok fabrikada Alman üretimi robotlar kullanılıyordur.
Bu otomotiv sektöründe de hep Alman robotlarını görürüz değil mi?
Evet tabii. Aha, tabii. Genelde onlar Almanya menşeli oluyorlar. İsviçre'ye çok ihtimal vermiyorum. İsviçre'nin daha farklı şekilde bir sektörel gelişmesi olduğunu düşünüyorum. O yüzden İsviçre çok şey gelmiyor bana. Niyeyse iki tane uzak doğu ülkesi arasında kaldım yani. Japonya veya Güney Kore diyeceğim gibi geliyor. Ya da ABD, ABD de olabilir ama ABD niye bilmiyorum. Çok burada şey yapamadım. Bir önceki soruda yarı yarıya joker hakkını ve telefon hakkını kullanmaktan dolayı biraz da pişman oldum şimdi aslında. Bir yandan da düşünüyorum yani Joker hakkımı kullansam iki tane seçsem 200 bin kazanacağım. İki katına çıkacak. Diğer türlü 50 bin liralık bir kaybım olacak.
Evet. 4 tane şık var Gökhan.
Hı hı.
Ki senin sektöründen çok uzak olmayan bir soru.
Evet.
Her şıkkın üzerinden sesli düşünerek geçersen mutlu oluruz.
Tabii. Yani dediğim gibi ilk başta İsviçre'de robot teknolojisinin çok işin içinde olduğu, özellikle 1979 gibi bir zamanda çok devrede olduğu bir zamanın var olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Ha, Güney Kore. Şimdi Güney Kore'de özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Belki yavaş yavaş gelişmeye başlayan bir yer. Hatta zamanında Türkiye ile benzer yapıya sahipti. Daha sonrasında daha farklı bir noktaya ulaştı. Japonya ve ABD.
Japonya için ne düşünüyorsun?
Yani şöyle aslında Japonya bana yakın geliyor. Onun da sebebini de söyleyeyim. Hani biraz önce söylemiştim ilk başta. Almanya olsaydı Almanya derdim demiştim.
Hı hı.
Almanya ile aslında benzer bir yapı olduğunu zannediyorum Japonya'da. Çünkü çok büyük bir ihracatçı konumunda benim bildiğim. Yani dünyada belki ABD, Almanya'dan sonra Japonya'dır dünyanın en büyük ihracatçısı. Yani dolayısıyla üretimin çok fazla yoğun olduğu bir zamanlar. Bir de riskimi ölçmeye çalışıyorum aslında bir yandan da.
Nasıl ölçüyorsun onu Gökhan?
Yani şey hani şu an barajı geçtim. 50 bin lira alabiliriz en kötü ihtimalde ya da 200 bin lira.
Evet.
Yani 50 bin lira veya 300 bin liralık soruyu açtırma hakkımız olacak.
Ve 300 bin liralık soruyu açtırmak kazanırsın.
Dolayısıyla 50 bin liralık bir para risk edilebilir bir para olarak bir yandan görünüyor bana. Onu da söylemek lazım.
Hı.
Ben çift joker hakkını kullanmak istiyorum.
Tabii ki. İlk tercihin hangisi olur Gökhan?
B. Japonya son karar.
Maalesef Japonya değilmiş. Bence senin açıklamalarından sonra birçok seyircimiz de Japonya'ya yönlendi ve çok mantıklarına yattı.
Japonya, evet.
Fakat Japonya değilmiş. Şimdi vereceğin cevap çok önemli Gökhan. Çünkü seninle daha uzun süre yarışmak isteriz.
Yani ilk başta başladığım gibi devam etmek gibi bir niyetim var. Güney Kore demek istiyorum. ABD, bir de bir yandan da şey de düşünüyorum tabii. Guinness Dünya Rekorları genelde bizim bildiğimiz böyle enteresan <laughs> şeyler genelde Amerika'daki insanlar tarafından yapılmış oluyor bir yandan ama belki orada bir yanıltma payı olduğu da düşünülebilir.
Ama ben Güney Kore'den devam edeceğim herhalde. Uzak Doğu'dan devam edeceğim. C Güney Kore son kararım.
Japonya değilse ikinci seçenek kesinlikle ABD'ydi bence. Güney Kore daha 70'lerde o kadar gelişmemişti.
Ya aslında benim
Yani robot teknolojisinin falan hani artık hani böyle bir sanayileşmiş bir şekilde Güney Kore'de o tarihlerde çok kullanıldığını zannetmiyorum. Çünkü onlar esas ataklarını 80'lerden 90'lardan sonra yaptılar.
tam da o sebep Tam da o sebepten dolayı aslında ben oradan düşündüm. Şey dedim yani 1979'da o kadar robot teknolojileri yoktu. O yüzden hani bir insan öldürülüyorsa herhalde ilk başlarda öldürüyordur <laughs> gibi düşünmüştüm.
Ha, acemilikten <laughs> anladım.
Acemilikten. <laughs> Güzel.
Çünkü Güney Kore yani Amerika'nın desteğiyle önce bir ayaklandı.
Evet.
Sonra kendileri çok doğru bir devlet politikası çizdiler tabii. İnanılmaz markalar çıkardılar. Şu an ya biniyoruz ya izliyoruz ya kullanıyoruz.
Tabii ki. Evet.
Yani inanılmaz bir hale geldiler çok kısa bir sürede.
Doğru.
Sadece hani teknoloji dünyasında değil, bizim sektörde de öyle keza. Filmleri, dizileri artık dünyaya ihraç eder hale geldiler.
Oscar kazandılar zannediyorum geçen.
İnanılmaz gidiyorlar. Yani ufak ufak kıskanmaya da başladık. Yani <laughs> o hale getirdiler bizi biraz ya. Gerçekten çok ciddi içerik üretiyorlar. Gökhan, iyi bir yarışmacıydın. Seninle daha fazla yarışmak isterdik. Maalesef oyunu Güney Kore'den yana kullandın.
Evet.
O yüzden burada noktalandı. Ne paylaşmak istersin ayrılmadan önce?
Şöyle yani çok mutluyum buraya geldiğim için. Yani farklı bir atmosfer olduğunu söylemek lazım. Yani televizyon karşısında zannediyorum çok daha yüksek oranlarda falan doğru bildiğimi hatırlıyorum. Bu sorularda da geçerli tabii bu.
Bunlarda bir önceki soruda Joker kullanmazdın, C derdin.
Muhtemelen kullanmazdım.
Ondan öncekinde de kullanmazdın.
Kullanmazdım doğru. Ve şey biraz da hani çok böyle bir yandan heyecan basmaya çalışırken o jokerler rahatlatmanın bir yöntemi olarak da göründü ilk başta gözüme. Ama mutluyum, güzel. İyi bir tecrübeydi benim için. Sizinle beraber yarışmak da güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
50 bin lirayla uğurluyoruz.
Çok teşekkürler.
Böyle alın lütfen Gökhan.